Efendim, Adana'nın genç kadınlarından Esra Kanoğlu bize sarımsaklı köfte yapacak. Ee, merhaba Esra.
Merhabalar.
Ee, neler yapıyorsun? Adanalısın sanıyorum. Hı hı.
Adanalıyım. Şu an e, öğrenci konumundayım. Yüksek lisansıma devam ediyorum. Gastronomi mezunuyum.
Hı hı.
Aynı şekilde mutfakla hala iç içeyim, devam ediyorum. Bu şekilde.
Biraz sarımsaklı köftenin hikayesinden bahseder misin?
Bahsedeyim. Ondan önce bir yandan anlatırken bir yandan yapım aşamasında yoğurması, çünkü uzun süreceği için önce ondan başlayayım, o sırada anlatayım.
Tabii.
Burada öncelikle ben e, kara kılçık buğdayından elde edilen bulgurumuzu ısladım. Bulgurumuzu birazcık sıcak suyla ıslıyorum yumuşaması için. Bu bulgurun en önemli özelliği de bizim yöremizde yetişiyor olması. Özellikle vitamin, mineral ve lif açısından çok zengin bir e, bulgurdur.
Hı hı.
Bunu ben ısladım önceden, birazcık yumuşadı. Yumuşadıktan sonra içerisine malzemelerimi ekleyeceğim, yoğuracağım. Ondan sonra hikayesini de hemen anlatayım size.
Hı hı. Kara kılçık buğdayı dışında, e, bulguru dışında da başka bulgur kullanılabiliyor mu bu tarifte?
Tabii tabii ince ince köftelik bulgur kullandığınız sürece hangisini kullandığınız önemli değil.
Bu sizin tarif.
Ama biz, evet, bu bizim yöremize özgü olduğu için ben özellikle bununla yapmak istedim. Öncelikle e, bulgurumu ısladım. Bulgurumun içerisine şöyle de bir ölçü vereyim. Eğer ki evlerde gramaj kullanılmıyorsa kullandığınız bulgurun yarısı kadar un kullanmanızı tavsiye ederim. Onu bağlaması için zaten biz kullanıyoruz. Bulgurum bu şekilde yumuşadı.
Ne kadar haşladınız? Yani e, tam şey e, açılmıyor galiba, değil mi? Biraz diri kalıyor.
Biraz evet, iyice böyle lapa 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 olmayacak.
Hı hı.
Bunun içerisine ben unumu ekliyorum. Unumla önceden yumuşattığım bulgurumu karıştırıyorum. Ardından içerisine bir tane yumurta kıracağım.
Bu da bağlayıcı olarak kullan- kullanıyorsun değil mi?
Evet, yumurta bağlayıcı olarak. Bu arada yumurta dışında irmik kullananlar da var bunun içerisinde.
Hı hı.
Bu tamamen isteğe bağlı bir durum.
İsteğe bağlı.
Evet. Yumurtamı
Bazen koktuğu için yumurtayı tercih etmeyenler olabiliyor. Ama geleneksel tarifte yumurta mı kullanılıyor?
olabiliyor. Yumurta kullanılıyor. İrmik, aslında onu Adana'nın yarısı irmik der, yarısı yumurta der. O tamamen onların damak zevkine kalmış.
Hı hı.
Ama burada esas olan her ikisinin de bağlayıcı özelliğini kullanıyor olmamız.
Hı hı.
Sonuçta bizim burada istediğimiz sadece hamuru haşlarken dağılmaması.
Hı hı.
İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kimyonumu attım.
Hı hı.
Ondan sonra bunu içerisine bir de salçamı ekleyeyim. Sonra evet, biber salçası.
Biber salçası.
Kimyon dışında başka bir şey tercih edilebilir mi alternatif olarak?
Onların damak zevkine bırakıyorum ama biz her zaman kimyon, tuz, salça bunlardan şaşmıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunları bu şekilde ben güzelce yoğurup hamur haline getireceğim. Bunu yaparken de arada sırada elimi şurada gördüğünüz suya batıracağım ki hem kıvam alsın hem de o yapışkanlığını, o sakızlanmasını görmem gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer ki az yoğururlarsa suya attıkları zaman kesinlikle dağılır.
Hı.
Bulgur kendini bırakır. O yüzden dikkat edilmesi gerekiyor.
Nasıl bir kıvam olması gerekiyor? Yani e, nasıl anlıyorsunuz son halini?
O sakızlanma dediğimiz olay, elinize aldığınız zaman o yapışkan hissi hissetmeniz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Biraz sakız gibi mi?
Evet, sakız gibi yapışkan olacak. Ee, bunun dışında sarımsaklı köftenin hikayesinden de bahsetmem gerekirse, sarımsaklı köfte orijinalinde ilk yaptığı zaman Arap mutfağından bize gelmiş bir yemektir.
Evet, biraz onun...
Onlar da yapıldığında tabii o zamanlar çok çok eski zamanlar ve gerçekten yokluk mutfağı, yokluk yemeği olarak geçiyor.
Hı hı.
İşte ellerinde ne varsa kullanıyorlar. O zamanlar buğday yetiştiriyorlar.
Hı hı.
Buğdaydan bulgur yapıyorlar, un yapıyorlar ve bunları birleştirip yemek haline getiriyorlar. Sarımsaklı köfte de öyle çıkıyor.
Hı hı.
Buğdayla, e, bulgurla pardon, e, unu karıştırıyorlar.
Hı hı.
Güzel bir hamur elde ediyorlar. Hamur elde ettikten sonra küçük küçük yuvarlaklara ayırıyorlar. Ayırdıktan sonra üstüne parmak basıyorlar. O da şu yüzden e, tereyağını bolca kızdırıp içerisine sarımsak koyuyorlar.
Neden parmak basıyorlar?
O onun sosu oluyor ve o parmak bastığımız yerlerden sos daha güzel emiliyor.
Anladım.
O şekilde haşlanmış tuzlu suda haşlıyorlar, çıkarıyorlar. Üzerine de tereyağı ve sarımsağı gezdirip bu şekilde servis yapıyorlar. Köfteyi ortalama on dakika kadar bu malzemelerle yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra
Ceviz büyüklüğünde galiba.
bunları evet ardından bu da işin şeyi oluyor galiba. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra ortalarına parmak basıyoruz.
Sarımsaklar orada birikiyor mu?
Sos birikiyor. Domates sosu birazdan göreceksiniz.
Hı hı.
Oralarda birikiyor, içine emiyor. Ortada kalan kısımlarını da tamamen sosun yemesini sağlıyor. Şekli bu şekilde oluyor.
Şimdi köftelere şeklimizi verdik. Suya atacağız.
Evet, hazır.
Hı hı.
Aynen öyle. Ben suyuma biraz tuzumu atacağım.
Ne kadar sürede haşlanıyor?
Ortalama altı yedi dakika.
altı yedi dakika.
Çok da fazla süreceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Bunlar burada haşlanırken
Biz o zaman harcımızı hazırlamaya başlıyoruz.
sosumuzu evet hazırlayalım. Çünkü ikisi de sıcak sıcak koyalım ki hem bulgurlar da iyice içine emsin sosumuzu.
Hı hı.
Burada yağımın içerisine salçamı koydum. Biraz salçam kavrulacak, kokusu çıkacak. Hemen ardından domateslerimi koyacağım. Domateslerin üzerine sarımsağımı koyacağım. Onlar böyle bir özleşecek. Hemen ardından köftelerimi buradan alacağım. İçerisine biraz köfteler çektikten sonra da servisimi yapacağım.
Harcına baharat koyuyor musun?
Evet, biraz yine tuz koyacağım ama e, burada dikkat edilmesi gereken salçanın içindeki tuz miktarı.
Hmm, evet.
Ona göre biraz tuz atacağım. Birazcık karabiber, biraz pul biber atacağım ama bu tamamen isteğe bağlı bir durum.
Hı hı.
Eğer ki sevmiyorlarsa koymayabilirler. Salçam kavruldu.
Domates ekledik.
Üzerine domatesini koyuyorum.
Rende domates.
Evet, rendelenmiş domates. Bu biraz kavrulduktan sonra baharatlarını koyacağım. Köftelerim birazdan hazır.
Köfteler de biraz yukarı çıkmaya başladı galiba.
Evet.
Oluyorlar.
Tuzumu attım. Çok az. Çok fazla karabiber atmıyorum. Tadını çok fazla baskılıyor çünkü.
Hı hı.
Biraz da tabii ki pul biberimi ekliyorum. Birazcık daha kavuracağım. Ondan sonra köftelerimi
Peki sarımsağı attıktan sonra onu da çok e, öldürmüyorsunuz galiba, değil mi?
yok.
O tadı gitmesin diye.
Öyle çok fazla yakmaya ya da sarımsak fazla kavrulduğunda çıkan o acı kokusunu ortaya çıkarmaya çok da gerek yok.
Hı hı. Evet. Gerek yok.
Sosumdaki bütün malzemeler iç içe geçti. Bu aşamada köftelerimi kontrol ediyorum.
O kaynamaya devam ederken mi e, köfteleri ekliyorsunuz?
Evet, altı açıkken birazcık bir, birkaç tur çeviriyoruz.
Altı açıkken.
Ondan sonra hemen servis tabağımıza alıyoruz. Köftelerimi hemen alıyorum. Bu şekilde köfteleri sosun içerisinde birkaç tur çevireceğim. Ondan sonra üzerine maydanozunu koyacağım. Servise hazır.
Maydanozu altı açıkken mi?
Hayır hayır, direkt servis.
Kapattıktan sonra.
O şekilde de konabilir ama dikkat edilmesi gereken nokta maydanoz çok çabuk pişer, çok çabuk ölür.
Hı hı.
Onu çok fazla istemiyoruz. O görüntü hem hoş bir görüntü değil hem de maydanozun tadının kaybolması hoş bir aroma olmadığı için.
Hı hı.
Köftelerimi sosun içerisine attım.
Karıştırıyoruz.
Birazcık köfteler çeksin. Onunla da bir bütünleşsin.
Bu şekilde köftelerim yeteri kadar çekti. Bunları kapatıyorum. Birazcık bu aşamadayken maydanozumu, geri kalanlarını da üzerine ekleyeceğim.
Maydanoz serpiyoruz.
Şimdi sunumunu yapabiliriz. Sunumunu yaparken de sadece köftelerini almıyoruz. Hem köftesini hem sosunu, hepsini beraber.
Suyuyla beraber mi?
Bu şekilde üzerine kıyılmış maydanozlarımı koyuyorum. Servisi bu şekilde.
Esra'cığım eline sağlık. Çok güzelmiş.
Afiyet olsun.